Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyuncu no- notebook incelemesi yapacağız. Oyuncu bilgisayarı. Fakat biz bunu iş amaçlı kullanacağız. Fiyatı yaklaşık on bin T L. Tam fiyatı görün diye şöyle faturaya yaklaşıyorum. dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz nokta altmış beş T L. Yani yaklaşık dokuz bin sekiz yüz elli diyebiliriz veya on bin T L diyebiliriz. Bu görmüş olduğunuz Monster'ın notebook'u incelemesini şimdi sizlerle beraber yapacağız. Öncelikle cihaz güzel bir şekilde kargo poşetlenmiş. Bunun kargo poşetinden çıkartalım. Evet, poşetini çıkardık. Üstten bir çantası çıktı. Çantası zaten standart notebook çantası. Ee, yani bu güzel bir şey. Daha önce içinden notebook çıkan, notebook çantası çıkan bilgisayar almamıştık.
Monster'da çıkıyor.
Diğer oyuncu bilgisayar markalarında çanta çıkmıyor. Monster'ın böyle bir avantajı var. Zaten fiyatı güzel. Bir de yanında hediye gönderiyorlar sağ olsunlar. Şimdi kutumuzu açalım. Hmm, uyarı bulunmuş. Lütfen kargonuzu kontrol etmeden teslim almayınız. Bu kutunun altında bir Monster'ın bir kutusu daha var. Dış kutuyu açtık. Şimdi iç kutuya sıra geldi. Onu da şöyle kaldıracağız. Epey korumalı bir şekilde geliyor. Yani şöyle dört köşesinde şunlar bile var ya. Koymuşlar. Bir de kutunun içinde ekstra şeyleri var. Kutusunu elime aldığımızda şöyle kenarlardan iki elle tutup hafiften kaldırdığınız zaman çıkıyor da ben şu an tek elle yapıyorum bu işlemi. Yani çok rahat bir şekilde çıkıyor iki elle. Ben şöyle hatta tek elle tık diye açayım. Bir taraftan video çekip bir taraftan kutu açılımı yapmaya çalıştığımız için böyle oluyor. Üzerinde yine bir sünger. Yani muhafazası çok güzel cihazın. Kutusunu da dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Yani çatıya falan kaldırıyoruz ya genelde. Farklı amaçlar için de kullanılabilir belki. Sonra ne var? Şu şekilde laptopumuz var. Laptopumuzu da çıkaracağız. on yedi inç tercih ettik biz. Özelliklerine geleceğim şimdi. Cihazımızı şöyle çıkartayım. Cihazı incelemeye geçmeden önce kutu içeriğini de göstereyim. Ondan sonra cihazın özellikleri ve incelemesini yapalım. Kutusunda sizi karşılayan iki adet bölme var. Sol taraftaki bölmeden başlayalım. Ee, burada garanti belgesi, kullanım kılavuzları vesaire var. Bir de içinde U S B bellek var. Burada bizim dikkatimizi çekecek bir U S B bellek, bir de bu içinde S S D montaj birleşeni. Poşetinden çıkardım bakalım. Bir adet U S B belleğimiz. Bunun içinde driverları yüklü oluyor. Tabii biz bunu şey yapıyoruz. on altı gigabaytmış bu arada. Hızlı bir U S B bellek. Çünkü üç nokta sıfır, gerçi bu üç nokta sıfır değil. iki sıfır olabilir. E, metal. Bunu Windows işletim sistemi kul-, yüklemek için kullanıyoruz. Zaten kanalımızda aratırsanız şu var. E, U S B bellek Windows kurulumu için nasıl hazırlanır? Format için U S B bellek hazırlama diye bizim YouTube kanalımızın içine girip videolarda aratın. Videolar içinde arama yapma, arama yapabiliyorsunuz ya. Bu videoyu bulabilirsiniz.
Yani driverlar zaten internette var. İçindeki driverları yedekleyip o şekilde kullanabilirsiniz. Hani Monster laptop'un zaten fiyat avantajı var. Birincisi zaten fiyat avantajlı. Aynı özelliklerde farklı marka almak isterseniz epey bir pahalı oluyor. Bir de adamlar size çanta gönderiyor, bir de yanında U S B bellek gönderiyor. Bakın bu da bir avantaj. Bunu da kenara koyuyorum. Şöyle göstereyim. Güzel bir U S B bellek. Şöyle aparatı var. Montaj aparatı. Bu şey için kullanılıyor. Ekstradan bir S S D takmak isterseniz o amaçla kullanın, kullanın diye bunu göndermişler. Bunu da kaybetmeyin. Böyle bir şey çıktı. Bu oyun parası herhalde. Ne oluyor Hakan? Sanal para mı oluyor?
Vallahi herhalde LoL'den vermişler.
Böyle bir hediye, böyle bir hediye gönderiyorlar artık her neyse.
Ha, bize
Şu şekilde garanti belgesi aldığımız tarihten itibaren bakın on dört on iki iki bin yirmi garanti belgesi var. yirmi üç günüymüş. Yani bunu da özenle hazırlıyorlar. Burada da kullanma kılavuzu var. Türkçe ve Arapça olmak üzere. Ee, hızlı başlat kısmı. İngilizcesi de var tabi. Çeviriyorsunuz. Hangi portun ne işe yaradığını görüyorsunuz. Bazen ben de bakıyorum. Geçen bir tanesini emin olamamıştım. Bakmıştım. Bunları da şöyle kenara koyuyoruz. Hatta şöyle koyalım. Belki şu lazım olur. Şunu da ayıralım hatta. Şu ikisini. Diğer tarafa geçelim. Burada sadece adaptör bulunmakta. Adaptör ve adaptörün besleyici kablosu. Adaptör oldukça ağır. Monster laptopta hani ekran kartı, işlemci bunlar güçlü. Bir de oyuncu notebook olduğu için enerji tüketimi fazla. Sürekli yüksek performansla çalışıyor. O yüzden adaptörleri büyük. Yani Asus'taki küçük adaptörlere biz alıştık. Onlar gibi bir şey beklemeyin. Böyle büyük çıkmasına alışın. Kaç volt kaç amper olduğunu Hakan size gösteriyor. Şu şekilde yonca besleyicisi var.
Göstereyim şöyle.
Eğer kullanabiliyorsa bunun bilgisayarın kasasının arkasındaki var ya, onu kullansalar çok daha iyi olur. Çünkü bunları bulmak zor oluyor.
Ne oluyor önce tip.
Tek bir standart olsa alternatif bulmak daha kolay olur. Adaptör de bu şekilde.
Şu anda F S P'nin F S P en iyi güç kaynağı üreticilerinden biridir. Oğlum.
Yani Monster bu konuda paradan kaçmamış diyorsun Hakan.
İyi ama.
Şu poşetleri atalım yere.
İlginç.
Şimdi notebook'a gelelim arkadaşlar. Notebook'umuz burada. Hediyelerimiz U S B bellek ve çantaydı. Notebook'umuzu açalım sizlerle beraber. Onu da şöyle koyalım. Şimdi şöyle bir şey çıkmış. Biz bunun ne için kullanıldığını bilmiyoruz. Oyun için ama hangi oyun için olduğunu bilmiyoruz. Şöyle ben kazıyacağım. Videoda ilk izleyen
LOL, LOL, LOL oynuyor bu ya aynen de.
yani videoda ilk izleyen kullansın dedi Kemal. Dedi ki abi ilk kimin işine yarıyorsa o kullansın dedi. Canlı yayında açıyorum. Çekiliş mekilişle uğraşamam.
Evet.
<laughs> Artık kimin işine yararsa videoda.
Kim LOL oynuyorsa artık alsın kodu.
Kim oynuyorsa alsın bu kodu, kullansın ne yapıyorsa. Bizim işimize yaramayacak bu kod. Birden fazla kullanamaz. İlk kullanan muhtemelen şey yapacaktır. Ha, videoda da paylaşıyorum onu. Kanalı zaten takip ediyordur bu videoyu. Buraya kadar izliyorsa hak etmiştir bu kadar artık. Bilmiyorum kaçıncı. Belki yüzüncü kişiye lazım olacak. Belki. Çünkü bizim kanalın izleyenlerin çoğu şey kullanmıyor. Şöyle iyicene katayım, belki başka bir şey vardır.
Başlığa da hediye mediye yazmayacağım vallahi bunu.
Video izleyen artık görür orada kodu.
Videoyu buraya kadar izlediyse zaten görmüştür bu kodu. Arada video içinde böyle hediyeler koyalım bence ya.
Aynen öyle.
Böyle paylaşalım bundan sonra. Bazen şey de geliyor. altı aylık ESET kullanımı geliyor ücretsiz. Bu tarz ücretsiz şeyleri videonun içine paylaşalım. Videoyu ilk izleyen artık kim en hızlı, eli kimin <laughs> hızlıysa o kullansın, kapsın oyunu.
Hızlıysa kapsın oyunu.
Şimdi gelelim laptopa. on yedi inç aldık. Bunu e, yine biz iş amaçlı kullanacağız. Aslında çizim de yapmayacak da. Niye aldık bunu, şunu söyleyeyim. Adamın istediği laptop sekiz bin liraya yakındı zaten. on yedi inç istedi. on yedi inç notebooklara bir baktım, hepsi pahalı. Dedim ki ulan madem bu kadar para vereceğim, on dört bin vereceğim ya gider oyuncu bilgisayar alırım.
Hı.
Hani zaten pahalı notebooklar. Alabileceğimize en ucuz laptop buydu on yedi inçte. Biz de bunu tercih ettik. O yüzden bunu aldık. Şimdi cihazımızın özelliklerinden bahsedeyim ufak ufak. Cihazımız arkadaşlar i yedi. i yedi işlemcili onuncu nesil on bin yedi yüz elli H işlemcisi bulunmakta cihazımızın. Ee, bu güncel bir işlemci, onuncu nesil. Ee, Lake Core diye geçiyor. Comet Lake diye geçiyor hatta. Hakan, bunun ne farkı oluyor Lake yazanların? Ekran kartı mı oluyor?
Ya Lake değil de şey, işlemcinin mimarisi yazıyor orada. Her sene çıkan bir işlemcinin mimarisi olur.
Hı hı.
Comet Lake, Ice Lake, e, Skylake öyle.
Yani bu şekilde bu onuncu nesil on bin yedi yüz elli H i yedi.
Mimarisi yani.
Bunun e, kaç gigahertz, megahertz bunlara çok takılmayın. Ne olsa hani burada en ince ayrıntısına kadar incelemeyeceğiz. Biz zaten e, fiyat anlamında bize en fiyat performans ürününü aldık. Yani burada yaklaşık on bin T L. Bu dört gigabayt ekran kartı bulunmakta. Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli D D R altı, G D D R altı diye geçiyor. Bunlar RAM gibi değil. Başına G gelir. dört gigabayt G D D R altı G T X bin altı yüz elli var. T I yok. yüz yirmi sekiz bit arkadaşlar bu cihaz. Bunun yanında söyleyebileceğimiz, on yedi inç ekrana sahip yüz yirmi hertzlik bir ekran. yüz yirmi hertz I P S mat, I P S ve mat bu T I panel değil bu arada, I P S. Bunun sekiz gigabaytla geliyordu içindeki RAM'i. İki tane slotu vardı. Ben dedim ki tek slot bir tane on altı takayım. İlerleyen zamanda bir beş yıl sonra baktık yavaş geliyor. Bir tane daha on altı daha takarız. Olmaz da.
Götürür ya.
Ne olur otuz iki olur dedik. Belki çizim amaçlı başka birine veririz diye. Çünkü bunu biz şirkette kullanacağız. Şu an çizim amaçlı kullanmayacak olsa bile ilerleyen zamanda çizime geçecek bu adam. Yani şey, e, işten çıktı diyelim. Çizim yapan bir personel kaydırırız.
Designing personel ederiz.
Aynen. otuz iki yaparız RAM'inde. Workstation gibi çalışır. Onun dışında söyleyebileceğimiz RAM'ini söyledik. on altı yaptık. O iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz SODIMM diye geçiyor. iki yüz elli gigabaytlık Western Digital'in bir S S D'si var. Şunları da şöyle kaldıralım.
Şöyle touchpad'in üstündeki şeyi de kaldıralım. Şurada bu arada touchpad'i buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bazen touchpad'im çalışmıyor diye bir video yapmıştım. <clears throat> Bakıyorum ondaki yorumlara. Dünya kadar var. Burada hemen bakın L E D var. Tık tık hemen görüyorsunuz. Yani L E D olması güzel bir şey. Yanlışlıkla adam gidiyor F altıya basıyor. F N F altı yapıyor. Touchpad kilitleniyor. Bulamıyor. Bunlar L E D olduğu için e, açıkken L E D açık demek. Pardon, kapalıyken açık demek. Işık yanıyorsa kapalı demektir bu. Genelde açık olduğu için hani kapalı yanıyorsa direkt kapalıysa burada L E D'in ışığını göreceksiniz. Gelip açacaksınız. Onun dışında <clears throat> R G B aydınlatmalı klavyeye sahip cihazımız. on altı gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt Western Digital Blue S S D'den bahsettik. Bunun okuma yazma hızı, okuması iki bin dört yüz, yazması ise dokuz yüz elli, e, megabit yazma hızı var. FreeDOS geliyor cihazımız. Wi-Fi altı var. Bakın her cihazda olmaz. Wi-Fi altı özelliği var. Bu da ne sağlıyor? Ee, daha hızlı bir Wi-Fi bağlantısı sağlıyor sizlere. Bluetooth beş nokta bir var. Ee, cihazımızda aynı zamanda H D kamera ve de-, dediğimiz gibi sırt çantası, e, şey çıkıyor yanında, flash bellek hediye. Şöyle portlarını tanıtalım mı Hakan?
Geçelim portlara.
<clears throat> Bakın on yedi inç. Ekstra ekran bağlamak isterseniz arkada bir portu var. Geliyorsunuz buraya, bir tane ekran bağlayabiliyorsunuz. Bu arada mini display portumuz var. iki tane, yani üç tane ekran bağlamak için portumuz bulunmakta.
Hatta Type-C'den bile bağlayabilirsiniz.
Type-C'den de bağlanabilir ekran.
Tabii.
Type-C'ye H D M I dönüştürücüler var. Buradan da bağlayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yani bunların hepsi, e, görüntü çıkışı olarak kullanabileceğiniz portlar.
Görüntü çıkışı diyebiliriz.
Aynı zamanda şu Type-C'yi her amaçla kullanabiliyorsunuz. Şarj kısmı da arkada güzel oluyor. Yanında sizi rahatsız etmiyor. Bazen sağ elle mouse kullananlar var, sol elle kullananlar var. Hava çıkışlarının da arkada olması, sıcak hava teması elinize gelmeyecek. Bu da güzel bir şey. Laptopu bu karşımıza aldığımız zaman sağ taraf, bakın şöyle kapak açıldığı zaman burada ne var? Micro U S B girişimiz, iki tane U S B üç sıfır bulunmakta. Yine fan deliklerimiz bulunmakta. Diğer tarafa sola bakalım. Elimizin sol tarafı Ethernet, Gigabit Ethernet portumuz. U S B iki sıfır. Mikrofon ve kulaklık ayrı. Kensington kilidimiz, ayrıca bilgisayarımızı kilitleyebiliyoruz. Güzel mat bir ekran. Parmak izi vesaire tutmaz bu. Ee, yani yağlanmaz parlak olmadığı için. Ekran da mat. Cihazımızı açınca çerçeve kalınlıkları çok fazla değil. Kenarları oldukça çok ince yapıyor Monster. İnce bir şeyi var. Şimdi Monster'la ilgili temel, e, en çok gördüğüm yorumlar şunlar. Diyor ki adam arkadaşlar çok ısınıyor diyorlar. Oyuncu laptopu çok ısınması normal. Yani normal iş yaparken bile çok ısınıyor diyenler var. Belki oradan normal iş yaparken hani bunun fan çalışma hızlarını düşürebilirsiniz. Veya ekran kartını oyun oynamıyorken devre dışı bırakabilirsiniz. Mesela bu sürekli ofis bilgisayarı olacaksa belki ekran kartını devre dışı bırakabiliriz. Ee, bunun yanında iki tane fan var burada. Yani fanlar çok güçlü. İyi bir soğutma sistemi var. Ortada İşlemcimiz bulunmakta. Şurada speakerlarımız var. Kaymasını önlemek amaçlı şöyle şeylerimiz de bulunmakta. Şurası biraz daha yüksek. Eğim katıyor bu da buna. Arkası da yine havalandırma delikleri bulunmakta. Monster Abra A yedi V on bir nokta iki cihazımızın tam modeli de bu. Cihazımız böyle gayet şık, güzel, kullanışlı. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Yani burada tüm, e, şeyimiz hazır. Bir arada açayım ben bunu. Cihazımız açıldı. FreeDOS olarak geliyor. Bu şekilde bir ekran karşılar bizi FreeDOS olarak geldiği için. Dediğim gibi kanalımda ne var benim? Bunları zaten anlattım defalarca. Şu U S B belleği Windows kurulumu için nasıl hazırlarsınız? Ya da format için U S B bellek hazırlama yapın, aynı şey. Takın bunu. Cihazı yeniden başlatın, direkt kurulum ekrana gelecek. Eğer gelmezse buradan ayarlarsınız. BIOS ayarları direkt bakın burada bilgisayar bilgileri yer almakta. Bu arada RAM frekansı düşükse buradan yükseltebilirsiniz. Advanced ayarları yer almakta. Bir sonrakinde security ayarları yer almakta. Boot ayarları yer almakta. Şu an N V M varmış içinde. Birinci N V M, sonra R T X, sonra network falan bunlara bakıyor. Burada da exit. Biz buradan herhangi bir işlem yapmayacağız. Zaten U S B takar takmaz U S B'den başlatıyor. Ki onu da şimdi videoyu bitirmeden göstereceğim size başlangıçta. Bir güce takalım. Bellek hatırlamıştık, fark etmez. Windows on Pro P, ben bunu kısaltma yazdım. Sürümü de yirmi H ikiymiş. Bunu biz kullanıyoruz sürekli format amaçlı.
En son sürüm şu anda.
Yes deyip kapatalım şunu bir. Herhangi bir porttan üç sıfırdan takalım, daha hızlı kursun. Kurulumu da görün bari bitirmeden onu da gösterelim. Yani hem kutu açılımı hem kurulum oldu ya bildiğiniz. <clears throat> Basılı tut kapatalım. Evet. Açıyoruz. U S B belleğimiz takılı. Bakın direkt U S B'den başlayacak. Bu arada bunun hazırlanması bazı kritik adımlar var. Onları da kanalda yine mevcut. Monster logosu geliyor. Bu U E F I yükleme olduğunu gösterir. Eğer direkt Windows logosuyla başlasaydı e, E F I format, yani normal şekilde yüklediğini gösterir. Bakın Monster logosundan sonra Windows kurulum ekranı geliyorsa bu U E F I formatın türüdür. Genelde anakartın logosu neyse anakart üreticisi Monster olduğunu gösterir bu bize. Bazıları şey diyor, soğutma sistemi çok kötü. En çok yorum ondan alıyorum şikayet. Bir de diyorlar ki ya bizimkiler farklı bir yerde üretiliyor. Şimdi Windows kurulum ekranı gelecek. Buradan ileri ileri deyip kurulum yapacağız. Yükle diyorum. Görünüyor mu Hakan tüm şeyler? İstersen biraz daha yakınlaşabilirsin. Kurulum şu an başlıyor. Yani yapmanız gereken kurulum. FreeDOS kurulum yapmak, FreeDOS cihazları kurulum yapmak çok kolay. Bu cihazın zaten fiyatının düşük olmasının bir sebebi de cihazın işletim sistemi olmadan satılması. Ha, ev kullanıcısında Windows her eve gelip bakmıyor. Demiyor ki size şunu demiyor. Ya kardeşim sen lisanssız kullanıyorsun vesaire. E, lisans kullan yoksa ceza keserim. Ama şirket kullanıcısıysanız lisans alacaksınız.
İleri diyoruz Pro'yu seçip. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. <clears throat> Özel. iki yüz otuz ikisini görüyor, iki yüz elli altının. Neden böyle Hakan?
Kendisine bir de sekiz gigabayt ayırıyor. Normalde iki yüz kırk.
Hı hı.
Bir de sekiz, sekiz gigabayt da kendine ayırıyor. Ya şey olarak ne olarak ayırıyordu? Bir şey de hatırlamıyorum işte.
Aslında onun farklı bir açıklaması daha var da şöyle tutarsak daha net gözüküyor. Şu an kurulum çok hızlı ilerliyor. Yani bu adımdan sonrasında göstermeye gerek yok. Yaklaşık iki dakika gibi kısa bir süre içinde bitti. Şimdi bilgisayar kendi yeniden başlayacak. Ondan sonra kuruluma devam. Şunu sökebilirim artık. Bunda iş kalmadı. Bir daha bundan başlatmasın cihazı. FreeDOS cihaz kurarken zaten e, boot'ta U S B belleği üst sıraya çıkarmasınız bile otomatik U S B'den başlatıyor. Neden? Bakıyor e, şey boş. İçindeki N V M veya S S D disk boş. O zaman ne yapıyor? Gidiyor U S B'ye. Cihaz şu an hazırlanıyor. Şunları yapacağız. Türkiye otomatik seçili geldi. Çünkü U S B belleği Türkçe hazırlamıştık. Q klavye. Evet diyoruz. Bu kısmı atlayacağım. İkinci klavyeye gerek yok. Daha sonra ayarlayabiliyorsunuz. İnternet bağlantım yok diyeceğim hızlı bitsin diye. Sınırlı kurulumla devam ediyorum. Burada bir isim gireceğiz ve şifre gireceğiz. İleri diyeceğiz. İsterseniz sadece isim e, girip şifre girmeyebilirsiniz. Daha sonra parola giriyoruz. Buradan parola girmeyip ileri diyebilirsiniz. Şifre verirseniz bile size gizli soru soruyor. Onlara da girebilirsiniz. Şu an işlemimiz bitti. Windows kurulumu tamamlandı. Hem kurulum hem kutu açılımı olmuş oldu. Windows işletim sisteminin en güncel versiyonunda yükledik. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz.